Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere uzun bir aradan sonra e, bir kaleci eldiveni aldım e, ve bunu size tanıtacağım ve testini yapacağım. İlk önce size göstereyim. E, burada F dokuz yüz Decathlon'dan aldım bunu. E, tabii ki de fiyatını soracaksınızdır. Fiyatı bin altı yüz T L. Aşağı linkini koyacağım arkadaşlar. Açıklamadan bulabilirsiniz. Şimdi ise açılımına başlayalım. Şurada kolay bir açılım için şöyle göstereyim. Fermuar yapmışlar. Şöyle açtım. Ve iki tane şöyle bir tanesini çıkardım. Şöyle poşetinden hemen çıkartacağım. Ve size gösteriyorum. Şu an e, burada çok güzel bir teknolojisi var. Bileği çok iyi sarıyor. Şöyle hemen açayım. Öyle gö- görürsünüz. Şöyle. Heh. Şöyle arkadaşlar. Böyle burada yazıyor üstünde. Wrist, wrist strap üç yüz altmış teknolojisi kullanmış burada Decathlon. Şimdi bunu da elime gi-, giyeyim ve size göstereceğim. Şöyle giyiyorum. Evet. Şöyle. Hemen. Şöyle güzel bir şekilde bileği sarıyor yani. Gördünüz. Şimdi öbürküsünü de giyeceğim. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, ötekisini de giydim. Videoyu kestim hemen. Ve şimdi de testine geçelim arkadaşlar. Çok iyi bir eldiven. Ee, size bahsetmeyi unuttum. Ve burada G G Grip Latex diyor. üç buçuk ve artı üç milimetre latex kullanılmış ve çok iyi bir, e, şu an lateksi var. Yani topu çok iyi tutuyor diyebilirim. Şöyle ayağa kalkayım size göstereyim. Yani top elinizden kaymıyor yani. Çok az kayıyor. O da zaten normalli. Böyle mükemmel. Ve şunu şöyle tutma testi yapayım. Şöyle hemen şöyle yapayım. Yani böyle uzun süre tutabilirsiniz. Lateksi çok iyi diyebilirim. Yani bunu kullanmak istiyorsanız tabii ki de kullanın. Ama size bunu söylemeyi unuttum. Bilek kısmı birazcık dar oluyor yani. Kendi numaranızın bir numara büyüğünü ya da bir buçuk numara büyüğünü alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı ve son olarak da yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.